Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir video geldi. Arkadaşlar 4 gündür 5 gündür video çekmiyorum. Özür diliyorum. Arkadaşımın evine gitmiştim. Onlarda kalmıştım azıcık. O arkadaşımla uzun zamandır görüşmüyorduk. Ve videoların devamı gelecek arkadaşlar. Sizlerle beraber başlayacağız da arkadaşlar. Bakın. Bu benim arkadaşımın profili. Bu da ablamın profili. Şimdi sizlerle beraber ablamla bazenleri video çekeceğiz ama bu sefer olmayacak. Çünkü şu anda ablam meşgul. Başka zamanla şey yapacağız arkadaşlar. Video çekeceğiz. Ama ablamın sesini büyük ihtimalle vermem. O zaman şimdiden başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Ben 5 parmak ayarı yaptım. 6 parmak ayarı yaptım. Nasıl oldu? Güzel olmuştur inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bazenleri internet çekmiyor tam. Videomuza başlayalım. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Ambarla başlayalım. Şimdi sizlerle beraber şey yapacağız. Ne diyeyim? Ambar oynayacağız. Oha, benim şeyimden 3 tane var.
Welcome to PUBG Mobile.
Şanslıyız. Şimdi arkadaşlar ama direkt buraları durdurayım. Devam edeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başladık videomuza. İşte az önce ablamla da vs attık. Alışsın diyeli.
Watch out!
Alışmadı. Uzun zamandır bırakmış. O yüzden. Şimdi arkadaşlar sessiz olup oyuna odaklanıyorum. Abi nasıl ölmedi? Neyse. Devam ediyoruz.
Watch out!
Hepiniz de bombayla dalıyorsunuz. Biriniz de bombayla dalmayın. Oğlum nereye kayboldu adam? İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Öleceğim. İnternet çekmiyor. Abi internet çekmiyor. Ölüyorum. Beni vurdu ya. Abi öldüm. Devam ediyor. Ama ben niye burada doğdum? İnternet niye çekmiyor ya? Arkadaşlar internet çekmiyor. Ya Rabbi. Arkadaşlar şimdiden internet çekmiyor. Niye ya? Arkadaşlar internet çekmiyor.
İzleyin arkadaşlar. Oo. Kim vurdu bana sayıldı. Kim vurduysa bana sayıldı. Ben bile vurmadım. O diyorum bir de. Abi ben nasıl oluyor arkadaşlar? Oyun donuyor ya. Oyun donmasa. Bak ne oluyor? Oyun donuyor ya. Niye oyun donuyor ya? Arkadaşlar oyun donuyor. Oyun donuyor, yeminim oyun donuyor. Oyun donuyor yeminime. Arkadaşlar niye olmuyor? Oyun niye donuyor? Şimdi bir yerden sonra diyecek zaman uğramasına uğradık. Hadi ama. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar oyun dondu. Arkadaşlar ne oluyor ya? Zaman uğramasına uğradı. İnternet ne ki? Wi-Fi'ye gitmiş internet.
I need a weapon.
Sonunda çekti. Gidiyoruz. Ölmüyor. Abi niye internet çekmiyor? İnternet çekmiyor arkadaşlar. Video yapamayacağım ya. Bak. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Niye? İşte niye ölmüyor?
Cover me.
İnternet mi çekmiyor yoksa? Adam nerede? Arkadaşlar bizim internet kötü de. Bak niye ölmüyor arkadaşlar? Bak arkadaşlar internet çekmiyor. Video çıkaramadıysam özür diliyorum hepinizden. Abi ölsene. Ölmüyor arkadaşlar ya. Ölmüyor. Ölmüyor, ölmüyor. Oyun donuyor ya. Arkadaşlar bir iki dakika durun. Gene gireceğim. Oyun donuyor. Oyun yani internet gidiyor. Oyun donmuyor.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Başka bir maça geçeceğiz. İnşallah gene donmaz. Arkadaşlar 10 parmak oyuncusu gördüm yani. 10 parmakla oynuyordu. 10 parmak ne demek arkadaşlar? Devam ediyoruz. İnşallah bu sefer kasmaz. Bekliyorum.
Let's go.
Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Abi gene donuyor arkadaşlar. Niye oyun donuyor? Oyun donuyor. Bildiğin donuyor.
Blue team has scored.
Abicim oyun niye donuyor? Donmasana oyun. İşte oyun donuyor. Niye ölmüyor? Niye? O kadar sıkıyorum. Ölmüyor. Abicim ne oluyor? Arkadaşlar oyun delirdi.
Killing spree for the red team.
Abi ne oluyor oyun şu anda?
Has just been terminated.
Kendinde mi oyun? Bak. Buradaydı.
Reloading.
Bak mermi bile donmuyor.
Spree for the red team. The red team's streak has just been terminated.
Öldüm. İşte niye internet çekmiyor ya? Öl öl öl. Abi ölmüyor. İnternet çekmiyor ya. Bak internet çekmiyor internet. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor? Arkadaşlar ya. Donmasın oyun. Arkadaşlar ben video çekemeyeceğim herhalde.
Killing spree for the blue team. The blue team's streak has just been
Uy. Arkadaşlar yeniden başlıyoruz.
in the lead.
Bakın internet çekse ne kadar güzel oynuyorum değil mi? Oo iyi vurdu. Vurmadı ki. Bomba attı.
Arkadaşlar, arkadaşımla PUBG oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın.
Cover me!
Bak şakır şakır öldürüyorum herkesi. Devam edelim. Bakıyoruz. Göstersene kendini. He. Vurdu. Bir şey deneyecektim ama yapamadım. 24'e 32. Güzel gidiyoruz. Oy! Arkadaşlar bizim şey seviyesi açılmadı mı?
I need a weapon. Red team. The blue team doesn't have a lot of time left.
Be careful! You're losing the game. Nice shot!
Çok iyi.
Reloading!
The red team's streak has just been terminated.
Abicim kontrol olmuyor. Arkadaşlar aranızda altı parmak oynayanlar varsa yoruma yazsın. Kalp bırakacağım hepsine. Abi çok iyi oynadılar ya.
Victory!
Abi neden öldüremedik? Çünkü internet çekmedi. Diğer ele geçelim arkadaşlar. Abi internet çek. Çekmiyor ki. Az önce şakır şakır çekiyordu. Arkadaşlar oda kuralım mı? Arkadaşlar internet çekmiyor. Ambar seçtim. Oda kurdum.
Oda kartım mı yok ya? Uf. Oda kartım yok arkadaşlar ya. Oda kuracaktım. Abi nasıl ya? Oda kartım yok. Neyse. Oturaya oynayalım. Kıyafetimizde bunu yapalım. Arkadaşlar aranızda Galatasaraylı olanlar var mı? Ben Galatasaraylıyım. Maçımıza başlayalım. Girse de arkadaşlar yani karate şeyi yakıştı azıcık ha bana. Devam ediyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar niye girmedi bu ya? Girdi sonunda. Arkadaşlar yarın da video atacağım. Öbürsü gün de video atacağım.
Welcome to PUBG Mobile.
Arkadaşlar yarın benim doğum günüm. Yorumlara doğum günüm kutlu yazar mısınız? Çok sevinirim arkadaşlar. Bu da sizin hediyeniz olur bana arkadaşlar. Ailem bana bütün istediklerimi aldı, hediyelerimi. İnşallah sizin doğum gününüz olunca da sizin istediklerinizi alır.
Team match, let's go.
Hadi videomuza başlayalım. Sessiz olacağım arkadaşlar bu maçta.
The base will be activated in 5 seconds. Please get ready.
O zaman gene de şeyde duralım. Burada. Burada saklanacağım ben. Abi 6-0 güzel. Ama yenilmemiz lazım. Abi internet çek ama. İnternet çekmiyor arkadaşlar. Bak mesela beni öldürmüş ama internet çekmiyor. Az önce ne kadar vurdum ölmedi. Çekse de güzel olacak arkadaşlar. Abi ölmüyor, ölmüyor, internet çekmiyor.
Abicim ölmüyorlar. Ölmüyorlar. İnternet çekmiyor. Sinir oldum ya. Bomba attılar. Uy, tam da yanıma attılar. Ben burada duruyorum.
The red team is leading as domination enters the second half.
Oo, oradan vurdu. 44'te 45 ama 46'ya 45 oldu.
Reloading.
Bakıyoruz. Abi ölmüyor ki. Nasıl tek vurdu bana?
Cover me.
Vurdu. 79-62 güzel. Güzel gidiyoruz.
Reloading.
The blue team will soon take over a base.
Cover me.
Arkadaşlar, sessiz olacağım demiştim bu maçta. İki yandan da bakıyorum. Şuradan birisi geldi.
Reloading.
Şu anda 6 mı olduk? Nasıl 6 olduk? Yer değişmiş. Neresi olmuş? Burası. Ölmeden şuraya geçersek.
Şu anda biz öndeyiz. Şuradan gelirse zaten vuruyoruz. Üstten geldi.
Cover me.
Tek ben kaldım. Üstten de bakıyorum üstten geliyor mu diye.
Down. Reloading.
Oy, vurdum. Geldiler.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Güzel. Üstten geliyor mu diye bakıyorum bazenleri.
The blue team will soon take over a base.
La keyfimiz yerinde. 97, 98, 99 ve 100 biz kazandık.
Victory.
Tüm mermimizi de harcadık. Güzeldi. Bakacağız. Arkadaşlar Livik oynayalım bir kere de. İnşallah böyle bitirdikten sonra kapatırım. Arkadaşlar videolarım artık uzun olmasını istemiyorum. 21 dakika olmuş. Bayağı uzun. Arkadaşlar bir tane video yüklemiştim. O niye böyle saçma çıkmıştı bilmiyorum.
Welcome to PUBG Mobile.
İnşallah affedersiniz beni. Yoppi. Zaman uğraşımına şey oldu ya. Dol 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 içine dol. Buranın arkasına gideceğim. 27 saniyemiz var. Nereye gidiliyor? Oo, burası da şeymiş ha. Açamıyorum. Çünkü maçta değiliz.
Abi yüzme şeyi veriyor. Ne oluyor?
We will be taking off soon. Be prepared.
Güzel. Başlayalım. 3 saniye sonra başlayacak. İnşallah güzel olur video. Başladı. Arkadaşlar sessiz oluyorum azıcık.
I need a weapon.
Oh gelir gelmez. Arkadaşlar sessiz oluyorum azıcık. Niye hareket etmiyor arkadaşlar? Fırlatayım mı onu? Aman canı gitmeyecek ki. Bir çalda alayım. Kim sıktı? Her yeri yağlamamış lan.
Arkadaşlar, siz ama izleyin. Sessiz olacağım.
Help! Help!
Oha!
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arkadaşlar, iyi oynayamadık ya. Arkadaşlar, sizin için yarın daha daha güzel bir video çıkaracağım inşallah. Yarın da doğum günüm. Arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. İlk başlarda kasmaya başladı. Ondan sonra iyi oldu. Şimdi videomuz bu kadar olsun. Bunu yükleyeceğim. Başka videolar da çekerim yarın. Herkese buradan bay.